Dünyadaki birçok kültürde inanç kavramı çoğumuzun bildiğinden oldukça farklı olabilir. Ancak eski uygulamaların ve ritüellerin hala herkesi şaşırttığı, belki de en büyüleyici ve gizemli olanlardan biri olan bir yer var. Örneğin Gana'da kızların ailelerinin günahlarını gözetlemek için vudu rahiplerine teslim edilmesini içeren bir gelenek var. Bu sansürsüz videoda Afrika'nın en bilinmeyen ve eksantrik ülkelerinden biri olan Gana hakkında anlayışımıza meydan okuyan hikayeler ve gerçeklerle dolu daha fazlasını keşfedeceğiz. Gana, izole bölgelerde yaşayan büyücülükle suçlanan binlerce kadın veya bazı genç kadınların ailelerinin yararına kurban ritüellerine sunulduğu garip troşose uygulaması gibi hikayelerle bir zıtlıklar yeridir. Ancak ülke, Afrika'nın en büyük altın üreticisi olması, yeni yılı gözyaşlarıyla kutlaması ve insanların doğdukları haftanın gününün adıyla çağrıldığı bir adlandırma sistemine sahip olması gibi etkileyici meraklarla da dolu. Buna ek olarak Gana'da çok eşlilik yaygın bir uygulamadır ve yüzden fazla karısı ve yüzlerce çocuğu olan erkeklerin raporları vardır. Bir başka tuhaf gelenek de Ganalıların ölülerini gömme şeklidir. Ölenleri onurlandırmak için hayat dolu bir kutlamada uçaklar, arabalar ve hatta bira şişeleri gibi alışılmadık şekillere sahip tabutlara renkli geçit törenleri eşlik eder. Ancak Gana sadece bir gelenek değil. Ülke köle ticaretinin ana merkezlerinden biri olduktan sonra bağımsızlığını ilk kazananlardan biri olması gibi bir direniş ve mücadele tarihine sahiptir. Hayal gücünün ötesine geçen gerçeklere sahip bir ülkeyi keşfetmeye hazır olun. Bu videoyu kaçırmayın çünkü Gana'nın her detayı sizi kendine hayran bırakacak. Başlayalım. Batı Afrika'nın kalbinde yer alan Gana, Ekvator ve Greenwich meridyeninin kesiştiği, Doğu ve Batı yarım küreleri birbirine bağlayan canlı bir ülkedir. Coğrafi olarak benzersiz olan bu konum, iki farklı mevsimin damgasını vurduğu çarpıcı bir tropikal manzaraya sahiptir. Yağmurlu ve kuru. Yağmur mevsimi boyunca bitki örtüsü canlanır ve yoğun ormanları ve uçsuz bucaksız ovaları kaplarken, Akwapim-Togo bölgesinin dağları ufukta göze çarpıyor. Kurak mevsimde parlak güneş, uçsuz bucaksız ovaları yaldızlar ve fauna ve floranın uyumlu bir şekilde bir arada bulunduğu Kakum Milli Parkı gibi milli parkların güzelliğini ortaya çıkarır. Gana'nın coğrafyası sadece görsel bir gösteri değil, aynı zamanda onlara bağlı topluluklar için gerekli olan Volta gibi nehirlerle zengin ve çeşitli bir ekosistemdir.
Tropikal iklimi ve verimli toprakları sayesinde Gana, Fildişi sahilinin ardından Afrika'nın en büyük ikinci üreticisi olarak dünyanın en büyük kakao üreticilerinden biri olarak öne çıkıyor. Kakao üretimi ülke ekonomisi için hayati önem taşıyor ve Gana'nın ihracatının yaklaşık yüzde yirmi beşini oluşturuyor. Ayrıca ülke Afrika kıtasındaki en büyük altın rezervlerine sahiptir. Gana, gezegendeki en büyük altın üreticilerinden biridir, dünya çapında yedinci sırada yer alır ve son yıllarda Güney Afrika'yı bile geride bırakarak Afrika'nın önde gelen altın üreticisidir. Altın, ülke ekonomisinde her zaman önemli bir parça olmuş, yüzyıllardır çıkarılmış ve uluslararası yatırımcıları cezbetmiştir. Madenleri, ülkeyi sektörde bir yatırım hedefi olarak tutan geniş rezervleri ile hayati bir gelir kaynağı olmaya devam ediyor. Bununla birlikte Gana'daki altın madenciliği ciddi zorluklarla karşı karşıyadır. Madenler, özellikle kırsal alanlarda genellikle son derece kötü çalışma koşullarının yanı sıra zanaat madenciliğinin yasadışı olarak gerçekleştiği Galamsey madenlerinde sömürücü uygulamalar ve modern köleliği içerir. Bu tür faaliyetler sadece işçilerin hayatlarını tehlikeye atmakla kalmaz, aynı zamanda yerel topluluklar için gerekli olan nehirleri ve tarım arazilerini etkileyen önemli çevresel hasara da neden olur. Hükümet bu yasa dışı faaliyetleri düzenlemek ve çalışma koşullarını iyileştirmek için adımlar atmış olsa da gerçeği değiştirmek zor. Bu sorunun bir kısmı bağımsızlığından önce köle ticaretinin ana merkezlerinden biri olan ülkenin geçmişine kadar uzanıyor. Fort Elmina ve Fort Cape Coast gibi tahkimatlarla Gana kıyıları, Atlantik'i geçerek Amerika'ya zorlanan binlerce Afrikalı için geçiş noktalarıydı. Bu acı ve ıstırap mirası Gana'da, anıtlarda ve tarihi tazminat mücadelelerinde hatırlanıyor. Gana aynı zamanda bin dokuz yüz elli yedide Kwame Nkrumah önderliğinde Avrupa sömürgeciliğinden bağımsızlığını kazanan ilk Afrika ülkesiydi. Bu tarihi dönüm noktası sadece Gana için bir zafer anlamına gelmekle kalmadı, aynı zamanda diğer birçok Afrika ülkesine kendi özgürlüklerini aramaları ve emperyalizmden kopmaları için ilham verdi. Bu bağımsızlık mücadelesi, ülkenin zıtlıklar ve olağanüstü gerçeklerle dolu ikiliğinin bir parçasıdır. otuz üç milyondan fazla nüfusa sahip olan Gana, yüzden fazla etnik grubun uyum içinde bir arada yaşadığı gerçek bir kültürel mozaiktir. İngilizce resmi dildir ancak ülkenin kültürel çeşitliliği geleneklerinde, göreneklerinde ve halkının sıcaklığında görülebilir.
Yaklaşık iki yüz otuz sekiz bin beş yüz kilometre karelik alanına rağmen Küba veya Dominik Cumhuriyeti'ne benzer bir büyüklük, Gana'nın nüfus yoğunluğu yüksektir ve bu da ülkeyi Batı Afrika'nın en kalabalık ülkelerinden biri yapar. Bu, Afrika'nın en pahalısı olarak kabul edilen başkent Accra gibi şehirlerde kolayca fark edilir. Accra'da zenginlik ve yoksulluk arasındaki fark çok belirgindir. Küçük bir daire kiralamanın maliyeti ayda bin doları aşabilirken nüfusun ortalama geliri ayda yüz dolar civarındadır. Gana'nın adı sadece mevcut ülkeye atıfta bulunmakla kalmıyor, aynı zamanda bölgede güçlü bir ticaret ve kültür merkezi olarak altıncı ve on ikinci yüzyıllar arasında gelişen eski Gana Krallığı'na da bir övgü niteliğinde. Krallığın modern Gana ülkesiyle doğrudan bir ilişkisi olmamasına rağmen tarihi mirası hala bir güç ve kültürel etki sembolüdür. bin dokuz yüz elli yedide bağımsızlığını kazandıktan sonra Gana, adını yeniden doğmuş özgürlüğünün ve kimliğinin bir sembolü olan eski Gana Krallığı'na bir övgü olarak seçti. Ülke, Akan, Moledagbani ve Ewe de dahil olmak üzere her biri kendine özgü dillere, geleneklere ve göreneklere sahip yüzden fazla farklı etnik grupla gerçek bir kültür mozaiğidir. Etnik kökenlerin ve kültürlerin bu eritme potası, ülkenin karmaşıklığını yansıtan şaşırtıcı şenlikler, ritüeller ve uygulamalarla çeşitlilik açısından zengin bir ortam yaratır. En dikkate değer gelenekler arasında Gana'nın büyücülükle suçlanan binlerce kadının şiddetli zulümden kaçmak için sığındığı uzak bir köye ev sahipliği yapması yer alıyor. Buna ek olarak ülke, Ganalıların günlük yaşamında derinden kök salmış bir din olan voodoo ritüellerinin en fazla uygulayıcısına sahip yerlerden biridir. En tuhaf kültürel ifadelerden biri model arabalar, bira şişeleri ve yaşamlarının veya mesleklerinin diğer sembolleri gibi ölen kişiyi temsil etmek için tasarlanmış tabutları içerebilen cenaze törenleridir. En tartışmalı gelenekler arasında genç kızlara ailelerine fayda sağlamak için karanlık ritüellerin sunulduğu ve insan hakları ve kültürel uygulamalar hakkında büyük bir tartışmaya yol açan bir ritüel olan Trokosis öne çıkıyor. Bu video boyunca Gana'nın güzelliğini ve çeşitliliğini araştırırken bu karmaşık gerçekleri keşfedeceğiz. Gana kültürünün özellikle yılın başında ülkede olmayanlar için ilginç bir yönü, yeni yılın gelişini işaret eden toplu ağlamadır. Bu ritüel, bir önceki yıl kayıpla karşı karşıya kalan ailelerin yeni yılın ilk gününde yüksek sesle ağlamak için bir araya geldiği Osu ve Akra gibi bazı bölgelerde bir uygulamadır.
Onlar için bu çığlık, bir arınma sürecini, kötü şansı kovmanın ve önümüzdeki yıl için iyi şans çekmenin bir yolunu sembolize ediyor. Bu tür bir ritüel, birçok Ganalı'nın günlük yaşamındaki manevi inançların temel rolünü yansıtır ve şenlikleri dini uygulamalarla derinden bağlantılı hale getirir. Gana'daki en etkili manevi inançlardan biri olan Voodoo, hem kırsal hem de kentsel alanlarda mevcuttur ve sadece maneviyatı değil, aynı zamanda siyaseti, tıbbı ve sosyal ilişkileri de etkiler. Gana aslında en fazla sayıda voodoo uygulayıcısına sahip ülkelerden biridir ve birçok ritüel, fiziksel ve ruhsal dünyalar arasında arabulucu olarak hareket eden rahipler ve şifacılarla uzak yerlerde gerçekleşir. Gana toplumunda voodoo'nun varlığı, ülkede hala meydana gelen bazı karanlık ve haksız gelenekleri kısmen açıklayan kökleşmiş bir gerçektir. Bu acı gerçeklerden biri, büyücülükle suçlanan binlerce kadının durumudur. Gana'nın kuzeyindeki küçük bir kasaba olan Yende'de üç binden fazla kadın insanlık dışı koşullarda yaşıyor ve büyücülük yapmakla suçlandıktan sonra sürgüne zorlanıyor. Bu kadınların çoğu yaşlı ya da dul ve yerel talihsizliklerle ilgili batıl inançlar nedeniyle kaynakları ve umutları olmadan topluluklarından sürgün edildiler. Gana'daki büyücülük suçlamaları sistemi acımasız ve acımasızdır ve bu kadınları acı ve dışlanma dolu bir hayata sürükler. Gana'da büyücülükle suçlanan kadınlar hayatta kalmak için korkunç bir mücadeleyle karşı karşıya. Ölüm tehditleri, dayak ve işkenceden kaçmak için hayatın iyileşmek yerine yalnızlığa, açlığa ve ayrımcılığa karşı sürekli bir savaşa dönüştüğü izole kamplara kaçmak zorunda kalıyorlar. Bu kadınların çoğu, onları yaşam koşullarının son derece güvencesiz olduğu bu sığınma evlerine nakleden akrabaları tarafından gizlice kurtarılıyor. Onlara eşlik eden çocuklar yalnızca cadı çocukları oldukları için değil, aynı zamanda sosyal marjinalleşme nedeniyle de reddedildikleri için daha da acımasız bir ayrımcılık biçimiyle karşı karşıya kalıyorlar. Hükümetin bu kampları kapatma ve kadınları topluma yeniden kazandırma girişimlerine rağmen damgalama devam ediyor. Topluluklarına geri dönmeye çalıştıklarında bile büyücülük suçlamasının ağırlığı hala onları rahatsız ediyor ve birçok durumda geri dönüşü imkansız hale getiriyor. Özellikle yirmi birinci yüzyılda Gana'da hala Orta Çağ'daki Engizisyon zamanlarına kadar uzanan büyücülük suçlamaları nedeniyle zulüm gören kadınların olması hayal edilemez görünebilir. Ancak bu, bu küçük Afrika ülkesini hala işaretleyen karanlık ve olağanüstü gerçeklerden biridir. Sözde cadılara yönelik zulüm, Ganalı nesiller üzerinde derin izler bırakan ve ülkenin karşı karşıya olduğu en acı verici sorunlardan biri olmaya devam eden bir trajedidir. Ancak tüm zorluklara rağmen Gana'daki günlük yaşam, birçoğu Gana halkının kimliğini doğum anından itibaren şekillendiren atalardan kalma köklere sahip olan gelenekler ve inançlar açısından da zengindir. Örneğin, Gana'da bir kişinin doğduğu haftanın günü derin bir anlam taşır ve alacağı ismi etkiler. Her gün erkekler ve kadınlar için belirli isimlerle ilişkilendirilir. Örneğin bir kişi pazartesi günü doğarsa, adı erkekse Kwadwo veya kadınsa Adwoa olabilir. Canlı kalan bu gelenek, Ganalıların doğal ve ruhsal döngülerle olan bağlantısını yansıtıyor ve atalarının inançlarının doğumdan ölüme kadar hayatlarının en mahrem yönlerini bile nasıl şekillendirdiğini hatırlatıyor. Ölümden bahsetmişken Gana'daki en büyüleyici geleneklerden biri cenazelerle, özellikle de merhumun hayatının gerçek bir kutlaması olan temalı cenazelerle ilgilidir. Basit tabutlar yerine birçok Ganalı, tabutun merhumun hayatında önemli bir şeyi temsil etmek için yapıldığı özel cenazeleri tercih ediyor. Örneğin birisi bir çiftçi ise tabut bir çiftlik aleti veya bir çiftlik şeklinde olabilir. Eğer bir sürücü ise bir araba ve bir bira sever için bile tabut bir bira şişesi gibi şekillendirilebilir. Bu yaratıcı uygulamanın tabutun merhumun kişiliğini ve mirasını, yaşamlarına ve eylemlerine saygı göstermenin bir yolu olarak yansıtması gerektiğine inanan Akan ve Gana'nın diğer etnik gruplarının kültürlerinde derin kökleri vardır. Bu cenazeler sadece veda anları değil, ritüelleri, müziği ve dansı içeren yaşam kutlamalarıdır. Temalı tabutların yapımı gerçek bir sanat haline geldi ve bu tabutlardan bazıları o kadar ayrıntılı ve etkileyici ki dünyanın dört bir yanındaki müzelerde görülebiliyor. Bu gelenekler, Gana halkının ölümle olan derin bağını bir son olarak değil, öbür dünyaya bir geçiş olarak yansıtıyor ve ölenlerin anısını benzersiz ve canlı bir şekilde kutluyor.
Birçok Ganalı için cenaze törenleri sadece bir veda değil, aynı zamanda merhuma karşı haysiyet ve saygının, özlerini ve yaşam hikayelerini yansıtan bir tabut aracılığıyla korunduğu sonsuzluğa bir yolculuktur. Bunu akılda tutarak Gana tarihinin en ikonik figürlerinden birinin tabutunu düşünmek büyüleyici, yüzden fazla karısı ve bazı yerel efsanelere göre çok sayıda çocuk ve torun çocuğu olmasıyla ünlü bir adam. Kadai olarak bilinen bu efsanevi adam, nesiller boyu süren ve başta Gana olmak üzere birçok Afrika toplumunda çok eşlilik ve güç kavramlarını örnekleyen bir figürdür. Ülkenin kuzeyinde çok eşlilik sadece geleneksel bir uygulama değil, aynı zamanda bir statü ve nüfus sembolüdür. Kadai'nin gizemle örtülü hikayesi, bu aile geleneklerinin yüzyıllar boyunca nasıl devam ettiğini gösteriyor. Evinde her eşin aile hayatını düzenlemede önemli bir rolü vardı ve bu büyüklükteki bir ailede ortaya çıkan kaçınılmaz rekabetlere rağmen Kadai uyumu koruyabildi. Çatışmalarda arabuluculuk yapma yeteneği onu topluluğunda otorite ve bilgeliği temsil eden saygın bir lider haline getirdi. Bununla birlikte Kadai'nin hikayesi bu uygulamaların modern toplum bağlamındaki önemi hakkında bir tartışmayı da gün ışığına çıkarıyor. Bazıları için zenginlik ve prestij imajını temsil ediyor, ancak diğerleri için efsanesi, çağdaş cinsiyet eşitliği ve sosyal adalet değerleriyle çatışan bir çağın yansıması. Gerçeklikten çok efsane olması muhtemel olsa da Kadai figürü eski gelenekler ile daha eşitlikçi bir toplum yaratma çabaları arasındaki gerilimi sembolize ediyor ve geçmişten gelen uygulamaları ne kadar korumamız gerektiğini sorguluyor. Şimdi sizin fikrinizi duymak isteriz. Gana'nın temalı tabutları hakkında ne düşünüyorsunuz? Kadai efsanesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya da bu videoda sizi en çok şaşırtan şey neydi? Bir an için durun ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Cevaplarınızı okuduğunuzdan emin olacağız ve bunu yaparak Sansürsüz'ün size her hafta ilginç içerikler sunmaya devam etmesine yardımcı olacaksınız. Gana'daki yolculuğumuzu tamamlamadan önce bu ülkenin eşsiz bir yönünü daha keşfetmek ilginç. Yüzey alanı bakımından Afrika'nın en büyük gölü olan Volta Gölü. Gana topraklarının çoğunu kaplayan bu devasa su kütlesi yalnızca tarım ve balıkçılık için gerekli değil, aynı zamanda hidroelektrik enerji üretiminde de hayati bir rol oynuyor. Göl üzerinde yer alan Akosombo Barajı sadece Gana'ya değil, komşu ülkelere de elektrik sağlıyor. Ekonomik önemine ek olarak Volta Gölü birkaç büyüleyici adası ile gerçek bir doğa harikasıdır.
Bunlardan en ünlüsü huzur ve doğal güzellik arayan turistleri çeken Dode Adası'dır. Göl ayrıca ziyaretçilere Kıve gibi toplulukların yüzyıllar öncesine dayanan gelenek ve göreneklerini koruduğu yerel yaşamda sürükleyici bir deneyim sunuyor. Bu gelenekler arasında son yıllarda azalmış olmasına rağmen Volta Gölü çevresindeki bazı kırsal alanlarda, özellikle mistisizm ve kültürle dolu yerlerde hala devam eden tartışmalı bir uygulama olan Trokosis bulunmaktadır. Bu gelenek, geçmişin ve bugünün bir arada yaşadığı bir ülke olan Gana'nın kültürel karmaşıklığını yansıtıyor ve anlaşılması zengin ve çoğu zaman zorlu bir duvar halısı yaratıyor. Troselect, Gana'daki bazı topluluklarda köklü bir gelenektir ve aile üyeleri tarafından işlenen suçların sembolik bir insan kurban etme yoluyla izlenebileceği inancı, genç kızların vudu rahiplerine teslim edilmesine yol açmaktadır. Aileleri tarafından saflıkları için seçilen bu kızlar, aile içindeki ahlaki veya sosyal başarısızlıkları izlemek ve tespit etmek amacıyla rahiplere hizmet ettikleri tapınaklara veya türbelere götürülür. Çoğu zaman bu genç kadınlar rahiplerin emri altında normal bir yaşam şansı olmadan yaşayan tapınağın hizmetkarları haline gelirler ve bu da çoğu durumda onları ritüelleştirilmiş köleliğe benzeyen bir gerçekliğe maruz bırakır. Bu kader, eski zamanlarda rahibelere dayatılan ve aynı zamanda çoğu zaman rızaları olmadan katı kurallara ve ritüellere uymaya zorlanan koşulları anımsatıyor. Bazı insanlar Trokos'u aileyi arındırmanın ve kurtarmanın bir yolu olarak görse de uygulama, bu geleneği kız çocuklarının haklarının ciddi bir ihlali olarak gören uluslararası kuruluşlar ve insan hakları savunucuları tarafından güçlü eleştirilere konu oluyor. Gana hükümetinin Troşos'a karşı bir yasa çıkardığı bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana ritüelin resmi olarak yasaklanmasına rağmen uygulamayı hala gizlice sürdüren topluluklar olduğuna inanılıyor. Buna ek olarak Troçoz bölgedeki tek tartışmalı gelenek değildir. Çünkü bazı yerel inançlar vudu rahiplerinin kendilerine hizmet edenlere doğaüstü güçler verebileceğini ve bu toplulukların birçoğunda mistik uygulamaların ve batıl inançların geliştirilmesini desteklediğini savunur. Şimdi Gana'yı nasıl ziyaret edeceğinizi, kültürel ve tarihi zenginliklerini nasıl keşfedeceğinizi merak ediyorsanız, ülkeye giriş yapmak için turistlerin giriş tarihinden itibaren en az altı ay geçerli bir pasaporta sahip olmaları gerektiğini bilmelisiniz. İspanya, Meksika ve diğer Latin Amerika ülkeleri, örneğin Arjantin ve Şili, vatandaşları gibi uyruklara bağlı olarak Gana Büyükelçiliğinden önceden vize alınması gerekecektir. A B D vatandaşları ülkede vizesiz doksan güne kadar kalabilirler.
Ancak tanımlanan giriş koşullarını karşılamaları gerekir. Finansal açıdan Gana, Afrika'nın ve dünyanın en uygun fiyatlı destinasyonlarından biridir. Örneğin, orta sınıf bir otelde bir gece yirmi ila elli A B D dolarına mal olabilir. Orta sınıf bir restoranda basit bir yemek için on dolardan daha az harcarsınız ve bir barda yerel bir bira bir dolardan daha az harcarsınız. Ulaşıma gelince otobüsler, taksiler ve iç hat uçuşları gibi çeşitli seçenekler vardır ve otobüsler çoğu turist için en popüler ve uygun maliyetli alternatiftir. Güvenlik ile ilgili olarak Gana, turistler için Afrika'nın en güvenli destinasyonlarından biri olarak kabul ediliyor ve diğer birçok Afrika ülkesine kıyasla nispeten üst sıralarda yer alıyor. Costa Rica veya Dominik Cumhuriyeti gibi Orta Amerika veya Karayip ülkeleriyle karşılaştırıldığında Gana, ülkenin daha fazla siyasi istikrarının, turizmin büyümesinin ve altyapıdaki gelişmelerin ve güvenlik güçlerinin varlığının bir yansıması olan benzer güvenlik seviyelerine sahiptir. Ülke, organize suçla mücadele etmek ve polis güçlerinin eğitimini iyileştirmek için önemli çabalar sarf etti ve bu da başkent Accra gibi büyük şehir merkezlerinde suçun azaltılmasına katkıda bulundu. Bununla birlikte her yerde olduğu gibi ziyaretiniz sırasında geceleri yetersiz aydınlatılmış alanlardan kaçınmak, değerli eşyalarınızı sergilememek ve sorunsuz ve güvenli bir deneyim sağlamak için yerel halkın yönergelerine uymak gibi bazı temel önlemleri almak her zaman önemlidir. Sansürsüz olarak bu videonun dünyanın en eksantrik ve sıra dışı ülkelerinden biri olan Gana'nın merakları ve gerçekleri hakkında büyüleyici bir fikir verdiğini umuyoruz. Beğendiyseniz beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu, haftalık olarak kaliteli içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. Gizemli ve inanılmaz yerleri keşfetmeye devam etmek için şu anda mevcut olan bir sonraki videoya göz atın. Üzerine tıklayın, kesinlikle seveceksiniz.